Tabii işsizlik böyleyken bir yandan da kadın istihdamı konusunda sıkıntılar var. En kolay işsiz kalan ve en zor iş bulanlar maalesef yine kadınlar ve YenidenBiz Derneği de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bin kadına yeniden iş hayatına dönebilmeleri için destek veriyor. Madem ki bu sıkıntılı haberi sizle paylaştık, bu ülkede her zaman söylüyoruz güzel şeyler de oluyor. Bu haberi de sizle paylaşmak istiyoruz ama sonrasında yine biraz olumsuzlukları konuşacağız tabii ki işsizlikle ilgili.
İşe ara verme sebebi aslında çocuk. Aile büyükleriyle ilgili sıkıntılar ya da eşin işi sebebiyle başka bir yere taşınıldığında kariyerinden fedakarlık eden gene kadın oluyor.
Zaten erkeklere göre daha azdı Türkiye'de kadının iş gücüne katılımı. Her geçen gün daha da azalıyor. Her üç kadından sadece biri çalışıyor. YenidenBiz Derneği kadınların iş hayatına dönmelerini sağlayan eğitimlerle bin kadına yeniden iş hayatının kapılarını aralıyor.
Çok daha büyük bir inisiyatifle kol kola nasıl daha fazla kadını işe döndürürüz diye kafamızı yoruyorduk. Ve yüzüncü yılda bin kadını işle buluşturma projesine başlattık.
İşsizlik her yaştan milyonlarca kadının sorunu. İşsizliğin nedeni eşitsizlikse daha en başında işe başvururken başlıyor. İşten ilk çıkarılanlar ya da ara vermek zorunda kalanlar da yine kadınlar oluyor.
Ara vermiş kadınlarda özgüven çok aşağı düşüyor. Çok iyi becerileri olmasına rağmen maalesef iş alanlarında kapılar arka arkaya üzerlerine kapanıyor. Bunların yaklaşık yedi yüz bin üniversite mezunu. Hepsi işte bir süre iş hayatında çalışmış, geri, geri gelmek istiyor diye düşünmüyoruz. Ama en az bir elli bin ila yetmiş bin arasında kadından bahsediyoruz.
YenidenBiz Derneği iş hayatına altı aydan uzun süre ara vermiş, üniversite mezunu, yedi yıl ve üzeri iş tecrübesi olan eğitimli ve deneyimli kadınları yeniden işe dönüş süreçlerinde desteklemeyi ve farklı iş modelleriyle iş hayatına geri kazandırmayı amaçlıyor.
Kadınlar için eğitim ve sertifikasyon programlarımız var. Bir ikinci alan e, mülakat koçluğu. Bunların yanı sıra bir e, stajyer süreci var. Staj imkanları yaratarak onların e, işle buluşmasını sağlayacağız. Bir de mentorluk programları yapıyoruz. Kuvvetli mentorlarla iş hayatına geri dönmek isteyen e, kadınları buluşturuyoruz. Onlar böyle yaklaşık bir altı aylık süreç içinde karşılıklı görüşmeler yapıyorlar. Çok detaylı, ince ince örülmüş bir e, program hazırladık.
Dernek bu projeyle adayların gelişimini desteklerken diğer yandan da iş fırsatlarından haberdar olmalarını sağlıyor. İş hayatına ara vermek kadar yeniden işe başlamanın da her kadının hakkı olduğunu ve desteklenmesi gerektiğini savunan YenidenBiz Derneği, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bin kadına ulaşmayı ve yeniden iş hayatına kazandırmayı hedefliyor.
O ara verdikleri dönemde kendilerine kattıklarıyla çok daha da böyle hırsla, güvenle e, işe dönmeleri çok daha pozitif oluyor. Daha fazla kadının işe dönmesini sağlamaya hedefliyoruz.